Sevgili Koç, bugün Merkür'ün devam eden etkisiyle güne başlıyorsun. Bu nedenle hayatında düzene ve detaylara önem vermeye devam edeceksin. Özellikle iş ve kariyer hayatına ilişkin konular gündeminde yer alacak. Yeni projelere, teknoloji ve ilerlemeye odaklanarak iş hayatında verimliliği arttırman mümkün. Daha iyisini yapmayı hedefleyerek hareket ettiğin ve önünde yeni kapıların açıldığı bir gün seni bekliyor. İşte tam da bu noktada, sektörde fark yaratmanı sağlayacak bir takım yeniliklerin ya da teknolojik gelişmelerin öncüsü olabilirsin. Yaratıcı fikirlerini ve sınır tanımayan düşüncelerini ortaya koymaktan kaçınamalısın. Başarı seni bekliyor. Fakat bunun için kontrolü de ele almalısın. Üstün yeteneklerini ve analitik zekanı ortaya koymalısın. Hadi biraz da aşktan söz edelim. Bu dönemde romantik anlamda da bir takım değişimlerden söz etmek mümkün. Partnerine karşı daha tutkulu ve heyecanlı olabilirsin. Duygularını açığa çıkarmaktan ve hislerini dile getirmekten kaçınmayacaksın. Hatta aşkı dolu dizgin yaşamak için hazırsın. Bu aralar biraz şımarmaya ve şımartmaya ihtiyacın olabilir. Arzularının peşinde düşerek hayatın tadını çıkaracaksın. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün kazanmak değil üretmek isteyeceksin. Yenilik ve gelişime odaklanarak ilerlemek sana güç verecek. Merkür'ün devam eden etkisiyle hayatında fark yaratacak eğitim süreçlerine öncelik verebilirsin. Belki de hobilerini uzmanlığa dönüştürmek ve eğlenerek kazanmak için bazı eğitim programlarına katılabilirsin. Tam da bu noktada kariyerinde sanatsal yeteneklerinin de ön plana çıkmasına odaklanabilirsin. Bilgin ve tecrüben kadar analitik ve pratik düşünce tarzının da görünür olmasını sağlamalısın. İş hayatında mükemmeliyetçi, özel hayatında ise mevcut kimliğini koruyarak hareket etmelisin. Zira aşırı mükemmeliyetçilik ve düzen arzusu ek ile ilişkilerde çatışmalara sebep olabilir. Başak Burcu'nun üzerindeki etkisi başarını artırsa da özel hayatında bir takım olumsuzlukların habercisi olabilir. Her şeyin kusursuz ilerlemesine odaklanmak yerine, partnerinin isteklerine ve ilişkinin ihtiyaçlarına dikkat etmelisin. Birlikte nasıl daha iyi olacağınızı düşünerek, sorunları konuşmayı tercih etmelisin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün olayları eleştirel bir bakış açısıyla yaklaşabilirsin. Merkür'ün devam eden etkisiyle hayatına yeni bir düzen getirme arzusuyla dolup taşabilirsin. Geçmiş sorunları su yüzüne çıkartıp özellikle de yakın çevrendeki bazı kişilerin hataları ile yüzleşmesini isteyebilirsin. Geçmişi affedebilmenin en iyi yolunun bu olduğunu düşünebilirsin. Ancak affetmek ya da unutmak sana düşündüğünden çok daha fazla iyi gelecektir.
Tam da bu noktadan hane içindeki düzenini ve ev hayatındaki uyumunu artıracak yegane konu önüne bakmak olacaktır. Sorunları geride bırakabilmek için gerekirse taşınmayı, muhit değişikliğini ya da ev alım satımlarını düşünebilirsin. Bu dönemde özgür hissetmek ve güçlenmek için yapacağın en iyi şey kendi yaşam alanını inşa etmek olabilir. Bütün bunların dışında romantik ilişkinde de yeni bir dönem başlıyor. Evde daha fazla zaman geçirmeyi tercih ettiğin bir süreç yaşayabilirsin. Böyle de partnerin ile yakınlaşma ve arandaki bağı güçlendirme şansın artabilir. Mutluluğa odaklan, bazı sorunları ve derinlerde kalmış gizli detayları fark edeceksin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün yeni heyecanlara atılabilirsin. Bugüne kadar denemediğin şeyleri denemek için hazırsın. Merkür'ün devam eden etkisi sebebiyle araştırmaya, öğrenmeye ve yeni eğitimlere katılmaya meyillisin. Bu arada zihninde son derece açık ve gelişim odaklı. Haliyle bu fırsatı iyi değerlendirmeli, bir an önce harekete geçerek özellikle yeni bir dil öğrenmek ya da kişisel gelişimine odaklanmak gibi süreçlere öncelik vermelisin. Şimdi iyice düşünmeni isteriz. Bugüne kadar neyi yapmayı çok istedin ama erteledin? İşte başlangıç noktan bu olmalı. Hiç görmediğin bir yeri görmek, köklerini keşfetmek, aile ziyaretleri ya da yeni bir başlangıç tam da ihtiyacın olan şey. Yapacağın başlangıçlar ise sık sık gündeme getirdiğin plan ve programını yaptın ancak hayata geçiremediğin teknoloji ile ilişkili konularda olacak. Hadi biraz da aşktan söz edelim. Bu dönemde romantizm ikinci planda yer alabilir. Kendini geliştirmeye odaklandığın süreç içerisinde, bir başkasına bağlı kalmak pek de istediğin bir şey olmayabilir. Kendi duygusal ihtiyaçlarına ve arzularına göre hareket etmenin zamanı geldi. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün biraz paradan söz edeceğiz. Haftaya hızlı başlayan Aslan burçları için maddi sorunlar ya da kazanma arzusu katlanarak artacak. Merkür'ün etkisinin devam ettiği bu süreçte sık sık harcamaların ve bütçe planlama gündeme gelebilir. Bugün önceki günlerden farklı olarak biraz daha kazanç odaklı olabilirsin. Ancak bu noktada dikkat etmelisin. Zira yapacağın bazı ticari anlaşmalar, imzalayacağın iş veya mülk sözleşmeleri, ekonomik özgürlüğünü ilgilendiren kredi süreçleri ya da alım-satımlar düşündüğün kadar karlı olmayabilir. Tam da bu noktada temkinli ilerlemeli ve kulaktan duyma fikirler ile hareket etmemelisin. Bu dönemde bir uzman desteği almalı ve paranı doğru yönettiğinden emin olmalısın. Yatırım ve girişimlerinde de önceliğin projenin verimliliği ve karlılığı olursa başarı ihtimalini artırabilirsin.
Pek çok düşünceyi aynı anda idare etmeye çalışırken overthinking olduğunu anlarda, kendin için bir şeyler yapmasın. Stresi hayatından çıkartmanı sağlayacak yok ve meditasyon süreçleri iyi hissetmeni sağlayabilir. Ya da kalbinin sesini dinleyerek sevdiklerinle daha fazla zaman geçirerek rahatlayabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün zihninde onlarca tilki dolanıyor. Titizlikle ve ayrı ayrı yürüttüğün tüm süreçlerin kusursuz planlaması sayesinde, deyim yerindeyse hiçbir tilkinin kuyruğu da birbirine dolanmıyor. Üstelik Merkür'ün burcunda devam ettirdiği seyahat, gün boyunca daha fazlasını düşünmeye ve yapmaya da meyilli olmanı sağlıyor. Tam da bu noktada iletişim yeteneklerin ve ikna kabiliyetin güçlenebilir. Yeni düşünceler üretmeye odaklı zihnin ve analitik düşünce yapın sayesinde iletişim konusunda daha yetenekli olabilirsin. Sosyal medyayı ve yazılı iletişimi her zamankinden çok daha iyi kullanabilir, yeni başlangıçlar için bu alana yönelebilirsin. Bu aşamada her zamankinden daha eleştirel ve mükemmeliyetçi olacaksın. Açıkçası çıtayı iyice yükseltiyorsun. Ancak biraz hedeflerini düşürerek istediğinden fazlasını elde edebileceğini de öngörmelisin. Harekete geç, hedefine odaklan ve titizlikle yaptığın işini mükemmel olmasına gerek olmadığını unutma. Bugünlerde güler yüzlü ve neşeli halinde dikkat çekmeni sağlayacak. Sanıyoruz bu sayede bir yabancının sana yaklaşmasına izin verebilir ve belki de aşkı yakalayabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün kararsızlığın had safhada olabilir. İki seçenek arasında kalacağın, karar vermekte çokça zorlanacağın bir güne başlıyoruz. Bu arada bilinçaltın ve sezgilerin seni yönetebilir. Bazı gerçekler ile hedeflerin arasında sıkışıp kalabilirsin. Fakat yapman gereken en önemli şey akışına bırakmak olacaktır. Zira Merkür'ün devam eden etkisi iç dünyandaki dalgalanmaları arttırabilir. Açıkçası belki de ihtiyacın olan budur. Tam da bu noktada yaşadığın bazı farkındalıkların seni güçlendirdiğini hissedeceksin. Kendini eskisinden daha iyi hissedeceksin, sezgililerin sayesinde bir takım gizli kalmış meseleleri çözeceksin. Bu sayede hangi yöne gideceğini bulacak, özellikle özel hayatında önemli kararlar vereceksin. İlişkilerinde denge ve güven her zamankinden çok daha fazla önemli olacak. Kulağına gelen gerçekler ise toksik ilişkilerden kurtulmanı sağlayacak. Şimdi yeni bir sayfa açmanın tam zamanı. İç sesini takip ederek iş değişikliği yapabilir, bir takım riskli ve kritik kararlar alabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün uzun zamandır çokça çaba harcadığın kariyerine ilişkin olumlu gelişmeler seni bekliyor.
Hayallerin ve isteklerin gerçek olmak üzere. Merkür'ün devam eden etkisi kazancının artmasını sağlayabilir, kariyerinde başarının habercisi olabilir. Bu dönemde hızlı bir yükseliş ve ilerleme yaşayabilirsin. Bir nevi hasat mevsimi yaşıyorsun. İşte tam da bu noktada süreci en doğru şekilde değerlendirmelisin. Artan gelirini yeni projeler için değerlendirmeye odaklanmalısın. Pek çok düşünceyi ve işi aynı anda yönetebildiğin, başarıları peşi sıra yaşadığın süreç içerisinde daha fazlasını hedeflemelisin. Sen istedikçe daha hızlı ilerleyecek ve daha fazla güç elde edeceksin. Fakat bu dönemde tek yapmaman gereken şey hayal ile gerçek arasındaki ince çizgiyi kaçırmak. Hayalperestlikten uzak durmalı, kendine objektif olmalı ve başarabileceklerin üzerinden ilerlemeye odaklanmalısın. Şimdi de gününü güzelleştirecek bir diğer haberden söz etmeliyiz. Yeni bir çevreye girebilir ve yeni insanlarla tanışabilirsin. Tatlı tesadüfler ve hoş başlangıçlar uzun bir birlikteliğine habercisi olabilir. Geçmişi geride bırak, çünkü tutku dolu bir aşk için hazırsın. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün önemli iş fırsatları kapını çalabilir. Terfiler, sürpriz iş görüşmeleri ve teklifler gündeminde yer alabilir. Merkür'ün devam eden etkisi ile ön planda olmaya hazır olmalısın. Bugünlerde estetik ve yaratıcı anlamda fark yaratma şansı elde edebilirsin. Bazı sosyal projelerde yer alabilir veya önemli markaların yönetimini üstlenebilirsin. Bu aşamada sosyal medyayı iyi kullanmak senin için her zamankinden çok daha önemli olacaktır. Teknoloji ve inovasyon konusundaki dahiyane fikirlerine ihtiyacın olacak. Düşüncelerini korkusuzca dile getirmeyi ve denenmeyeni denemeyi tercih etmelisin. Öte yandan üretmek, geliştirmek, pazarlamak ve ticari anlaşmalarda başarılı olacaksın. Tüm bu başarılar seni kendi işini yönetmeye bir adım daha yaklaştıracaktır. Hatta bu süreci de başarıyla atlattıktan sonra harekete geçeceğine eminiz. Hadi biraz da aşktan söz edelim. Gelenekselci bir yaklaşım ile arkadaşlarının tavsiyesi üzerine yeni birileriyle tanışabilirsin. Bu fikir her ne kadar sana çok da uymasa bile hemen reddetmemeni tavsiye etmeliyiz. Çünkü bu şekilde aşkı bulabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün değişiklik yapmak gündeminde yer alacak. Hayatında köklü ve unutulmayacak bir değişiklik için harekete geçmek üzeresin. Özellikle eğitim ve kariyer konuları gündeminde yer alacak. Kendini geliştirmek, mevki ve statü atlamak senin için her zamankinden önemli olacak. Bunun için yeni başlangıçlar yapabilir ve bir takım riskler alabilirsin. İşte tam da bu noktada yüksek lisans, doktora veya tez çalışmalarına odaklanabilirsin. Akademik kariyerinde en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş, yaratıcı ve güçlü bir proje ile yenilikçi bir araştırmanın peşine düşebilirsin.
Bu sayede sesini uluslararası arenada duyurabilirsin. Başarının peşinden koşmak için tüm enerjini kullanacak ve bu süreçte yepyeni insanlarla da tanışacaksın. Hayat görüşünü, vizyonunu, tercihlerini ve hatta inançlarını değiştirmeni sağlayacak gelişmeler yaşayacaksın. Hayatına giren bu yeni insanlar sayesinde farklı kültürleri keşfedecek ve yeni diller de öğreneceksin. Bu sayede kariyerinde de kullanabileceğin bilgilerle dolanacaksın. Fakat daha önemlisi bir yabancının peşinden giderken eşsiz duygular keşfedeceksin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün mantık odaklı hareket edeceksin. Hayalperest ve maceracı anların bir süreliğine sessizliğe bürünecek. Zira bu dönemde Merkür'ün devam eden etkisiyle analitik düşüncelere odaklanacaksın. Somut verileri, bilgi ve tecrübeni kullanarak iş hayatında başarı elde edeceksin. Özellikle sistemli ve disiplinli bir şekilde çalışmaya odaklanacak, gününün büyük bir kısmını işine ayıracaksın. Tam da bu noktada diğer insanların fikirlerine de önem vermelisin. Daha fazla kişiyi dinlemeli, gerçek bir yönetici gibi hareket ederek ekibinin donanımına güvenmelisin. Başarının bir ekiple birlikte kaydedilebileceğini unutmamalı, çok seslilik sayesinde daha derinlere inmelisin. Bu sayede iş hayatında fark yaratabilirsin. Hadi biraz da aşktan söz edelim. Yoğun bir şekilde çalıştığın günün sonunda tatlı bir sürprizle romantizmin de tadını çıkaracaksın. Partnerinin senin için organize ettiği bir kutlama yemeğinde sevdiklerinle bir araya gelebilirsin. Günün stresini bu şekilde atabilir, huzur ve mutluluğa odaklanabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili balık, bugün sağlığına ve mutluluğuna özen göstermelisin. Hayata her zamankiden çok daha sıkı sıkıya bağlanacağın ve yeni şeyler keşfetmek isteyeceğin bir güne başlıyoruz. Merkür'ün devam eden etkisi altında gizli kılığına karşı büyük bir merak ile dolup taşabilirsin. Hayatı keşfetmek, bugüne kadar denemediklerini demek isteyebilirsin. Yaşadığını hissetmek için harika bir gün. İşte tam da bu noktada hedeflerine odaklanmalısın. Bu hedefler iş hayatına dair başarı odaklı, kariyer amaçlı ya da kişisel hedefler olabilir. Mükemmeli hedefleyerek ve en iyisini yapabileceğinin farkında olarak hareket etmelisin. Para ve gücü aynı anda elde edebilirsin. İlişkilerinde huzur ve mutluluğa da kavuşabilirsin. Kısacası ihtiyacın olan bir aşk aşkı, heyecansa macerayı, başarı ise statüyü hızlı bir şekilde elde edeceksin. Görünen o ki bugün senin günün. Biraz da hayattan tat almaya odaklanarak stresten ve gerilimden uzaklaşmalısın. Sağlığına dikkat etmeli, özellikle sindirim sistemi, mide ve bağırsak sorunlarına karşı önlemler almalısın.
Hayatımın kıymetli olduğunu unutma. Bugün kendin için bir şeyler yap. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirseniz çok memnun olurum. Eğer abone iseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.